Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ee, tabii gündemimiz oldukça yoğun. Özellikle Fenerbahçe kısmını, yarın oynayacağız İtalya mücadelesini, onun öncesinde milli takımımızın son görüntüsünü konuşalım istiyoruz.
Evet.
Ee, teknik direktörü merak ediyor, kim başa gelecek? Taraftarlar bunu soruyorlar. Biz de burada her gün farklı isimleri okuyoruz Mahmut Alpaslan.
<laughs> Aynen.
Siz de takip ediyorsunuz. İşte Fonseca sıcaklığını koruyan bir isimdi. Bugün yeni günde Ferreira ön plana çıktı. Palmeiras'la e, Copa Amerika'yı almıştı biliyorsunuz hocam ama yeniden Avrupa'ya dönmek istiyormuş.
Hı hı.
Ne dersiniz? Nereden başlayalım?
Eyvallah. <laughs> Tabii gündem yoğun olur transfer olunca, transfer sezonu. E, bilhassa bir de e, takımlarımıza futbolculardan öncelikle teknik direktörünüz yoksa bir isimler yazılacak. Biz de bunları anlatmaya çalışacağız. Ama herkes olduğu yerlerde hep başarılı olmuştur. Bizim ülkemiz biraz enteresan bir ülke. E, buraya geldiğiniz zaman esas burada isimlerden ziyade sizin bu ülkede neler yapacağınızdır. E, çünkü gittiğiniz yerlerde, çalıştığınız ülkelerde ismi geçen hocalar e, bir ekonomik olarak farklılıklar var, artı oyuncu bazında farklılıklar var. Yani oyuncularınızı çoğunlukla istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Bunda da ileriye dönük oyuncuları, yıldız oyuncuları alabiliyorsunuz ama bizde maalesef e, hepimizin malumu olduğu gibi e, minimum yirmi sekiz üstündeki oyuncuları buraya getiriyoruz. Artık e, son e, rotuşları yapacak oyuncular. O tarzdaki e, hocaları da getirdiğiniz zaman e, başarılı yüzdesini yakalamak biraz sıkıntı oldu, olduğu için e, hemen biz de onları e, verimsiz olarak nitelendiriyoruz. Çünkü yabancı hoca getirdiğiniz zaman minimum yani minimum iki üç sene onunla çalışmanız gerekecek ama biz e, bir sezonluk veyahut da beş aylık değerlendiriyoruz ve hemen notumuzu veriyoruz. Kolay değil mi yabancı hocanın yabancı ülkeye gelmesi? Bilhassa bizim gibi futbolla yatan, futbolla kalkan ve her şeyi çok iyi bilen bir futbol e, üzerinde, ülkesinde geldiğiniz zaman herkes çok iyi biliyor bunu. E, burada da sıkıntıları yaşıyorsunuz. Hepimiz ondan sonra buralarda yok o öyle olur muydu, bunu böyle yapar mıydınız, işte yanlış yaptınız gibi e, bağlantıları gidiyoruz. Kolay değil. E, ismi geçen hocalar, mesela Fonseca'dan bahsediyorsunuz. Çalıştığı her ülkede hep başarılı olmuş. Yani başarı skalası çok yüksek.
Hı hı.
<clears throat> Benitez'den bahsediyorsunuz. E, Benitez'in kariyerini anlatmaya gerek yok. Ama bunlar hem maliyetli hem külfetli hocalar. Yani kolay değil e, çalışılması. Siz rahat bırakmanız lazım. E, o çalıştıkları ülkelerde de bunlar sadece futbolla ilgileniyorlar. Etraflarına değil, gerçi kalibre olarak çok yüksek hocalar, yani anlatmaya gerek yok. İnşallah bir tanesini bir an evvel e, bitirirler de e, hem hoca bakımından konuşulmaz hem de gelecek oyuncuları bir an evvel e, bünyelerine katmaya çalışırlar. Ama e, Avrupa Şampiyonası'nın başlamasına herhalde bu sene biraz transfer daha ağır gidecek. Burada bir tek e, bizde İ V D olarak bu işleri yapan e, Ve bilinen oyuncuları alan tek e, ekibimiz e, Trabzonspor oldu.
Hı hı.
Üç tane, üç tane çok e, bütün Avrupa'nın tanıdığı, Avrupa'nın elit kulüplerinde oynamış hoca, e, oyuncuları getirdiler. Onlar bu işe çok iyi girdi ve önceden bitirdiler ama diğer kulüplerimiz önce <clears throat> yani hocaları yok, işte ne bileyim yönetim daha yok. Onlarla boğuşuyorlar. Hocası olan hocasıyla anlaşamıyor. Biraz e, enteresan diyoruz bu sezon. Önce hocalardan başlıyoruz. Bakalım ne getirecek e, Çiğdem, kolay değil hani.
Aynen. Bir de tabii kadro yapılanmasını yeni dönemde hocam başkan mı yönetecek yoksa gelecek yeni teknik adama mı bu görev devredilecek?
Kolay değil. Pardon.
Bunu da soruyor taraftarlar. Bir takım soruları vardı. İşte teknik direktör konusunda birçok isim ön plana atılıyor. Konuştuk zaten. Bir de çok geniş bir kadro var baktığımızda. Öyle değil mi hocam Fenerbahçe'nin kadrosunu? Bu kadro ne zaman şekillenecek? İşte dış transferde politika nasıl olacak gibi gibi birçok da soru var taraftarın gözünde. Bir teknik adam gözüyle nasıl yaklaşırsınız bu belirsizliklere merak ediyorum.
Tabii e, bildiğim kadarıyla kırkın üzerinde bir kadro var Fenerbahçe'de.
Aynen öyle.
Evet, bunların, bunların çoğu da zaten e, genç e, oyuncular, yetenekli diye nitelendirilen oyuncular ve kiraya verilmiş oyuncular. Bunlar gene aynı şekilde olacak veyahut da e, satılacak. Bunlardan verim alamıyorsunuz ki şu kısa dönemde de verim alma şansınız yok. Çünkü Fenerbahçe'nin hedefi şampiyonluk. Yani olmazsa olmazlarını bu sezon başaramadılar ama önümüzdeki sezon o şekilde gitmek istiyorlar. E tabii e, burada en başta sizin satmak istediğiniz, göndermek istediğiniz oyuncular, mukabele oyuncular, oyuncular var. Bunları ne tarzda göndereceksiniz? Bir yabancı oyuncu get, e, oy, hoca getirdiniz. Mesela e, sen de biraz evvel okudun. E, şeyi göndermek istiyorsunuz Gustavo'yu ama Benitez geldi, Benitez geldi, ben de hayır Gustavo istiyorum dedi.
Aynen öyle.
Fonseca geldi, hayır Gustavo kalacak dedi. Belki bildikleri oyuncular, yani e, Avrupa ve dünya piyasasında ismi olan bir oyuncudan söz ediyoruz. E bu sefer ne yapacaksınız? Yani onun için e, <laughs> teknik direktörü getirdiğiniz zaman burada da e, en aşağısından hocanız sizden e, dört veya beş tane e, çok e, kaliteli e, ve sizi üst seviyeye taşıyacak oyuncu isteyecek. Bu da gayet makul. E, bunların başında tabii e, eğer videolarını izletirlerse işte e, zaten sistemden bütün maçları izleme şansı olacak yardımcılarla. E, belli Fenerbahçe'nin e, ivedi olarak alması gereken yerler ama e, gene sıkıntılı bir sezon geçireceksiniz. Gene transferi bol olan bir sezon geçireceksiniz. Gene göndereceksiniz, gene alacaksınız. Yani e, ne kadar e, çabuk hocayı bitirirseniz o kadar da çabuk e, oyuncularınızı e, bulup e, bünyenize katarsınız veyahut da göndermek istedikleriniz. Yani kolay olmayacak bu sezon. Çünkü Avrupa Şampiyonası var. Belki de gelen hoca, anlaştığınız yabancı hoca şunu diyecek, bekleyelim. Avrupa Şampiyonası'ndan sonra şunlar şunlar var. Ben bunları istiyorum. O da olabilir.
Hı hı.
E, yani Önce hoca, her şeyden önce hoca. Hocayı aldığınız zaman o vakit daha e, clear görürüz, daha açık görebiliriz. Yani önümüzü daha açık görüp daha farklı konuşabiliriz. Hoca, ben her zaman için söylüyorum, yani takımda anlaştığınız, bitirdiğiniz zaman kafanızdaki sizin bir sezon önceki hocanızla veyahut da her neyse kimse onunla anlaşmak istemiyorsanız hemen alternatifin dört beş tane varsa bunlarla ivedi şekilde e, kontağa geçmeniz gerekiyor. Belki de geçildi ama e, bilemiyoruz tabii bunları. Hiç e, intern olarak neler yaşıyorlar Fenerbahçe'de. Ama hoca, ilk etapta hoca onda, o olmadan bir şey yapamayacaksınız. Öyle gözüküyor.
Peki eklemek istediğiniz noktalar var mı Fenerbahçe'ye dair Mahmut Hocam?
Şeyden.
Çünkü milli takımımıza geçeceğim. Son sözlerinizi alalım.
Valla Fenerbahçe'nin ekleyeceğimiz de zaten kongreleri var.
Aynen.
Kongrede malum tek tek bir başkan adayı var. Sayın Koç, Ali Koç, o götürecek. Onlarda bir sıkıntı yok. Ya işte dört beş tane transferle büyük olasılıkla kapatırlar diye düşünüyorum. İnşallah yine bir sekiz on tane yapıp ondan sonra Ocak ayında tekrardan transfere girmezler. Kısa, net ve öz size
Hep gazetelerde, kaynaklarda, muhabirlerden gelen bilgilerde hocam yerli ve daha genç isimlere bu sezon itibariyle yönelecek. Biraz daha farklı bir hani politika uygulamayı planlıyor şeklinde haberler var ama tabii bu büyük çoğunlukla yeni gelecek teknik adamın da biraz e, düşüncesine bağlı olacak gibi gözüküyor.
ben ben Şöyle e, ülkemizde çok genç oynayan oyuncular yok. E, Süper Lig'den bahsediyoruz. Diğer e, alt kategorilerde bulabilirsiniz ama Fenerbahçe bunu kaldırır mı?
Hı hı.
Tahmin etmiyorum ben. O söylemler biraz sadece söylemlerde kalır. Siz önce e, ana kadronuzu oturtacaksınız.
Hı hı.
Şampiyonluğa gidecek bir kadroyu oturtacağız ki e, her sezondan beri bu konuşuluyor. Yani Sayın Başkan da seçildikten sonra artık dördüncü sezonuna giriyor ve başarısızlığı kaldıracak konumda değil. Yani üç sezondan beri siz geldiğinizden beri başarısız oldunuz ki öyle büyük takımlarda öyle arz ediliyor. E, aldığınız transferler de aynı şekilde bir sürü transfer yapıyorsunuz üç seneden beri.
Hı hı.
E, bu sene de fazla gençlere yatırım yapacaklarını tahmin etmiyorum. Ellerinde zaten var. Olanları zaten kullanmıyorlar. Onları da kiralık veriyorlar veyahut da olan hiçbir şekilde kadroya girmiyor. Ben tahmin etmiyorum Çiğdem. Gene büyük bir isimler gelecek. Önce tabii hoca.
Evet.
Hocayı görmek lazım.
Peki A Milli